Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar, abiler, çalışan abiler. Hayırlı işler diliyorum arkadaşlar. Malum yerdeyiz. Ustamla aramız açıldı sananlar <laughs> daha çok beklersiniz değil mi?
<laughs> Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey.
<laughs> Arkadaşlar ona da bir açıklık getireyim.
Evet, yok öyle bir şey kardeş. Allah razı
Hem Çiko Baba'yı hem beni arayan arkadaşlar, abiler olmuştu. Aranızda sorun var diye.
olsun.
Arkadaşım işe girdi.
Ben işe girdim.
Gece bekçiliği yapıyor. Az bir sigortası var. Onu tamamlamak için gece bekçiliği nasip oldu.
He. Gündüz de vakit kısıtlı.
Gündüz de yatıyor. Ben kuş uçurdum saatte o yatıyor. Kuşa girdiğimiz zaman fırsat bulamıyoruz. O yüzden görüşemiyoruz. Ama akşamları gerek iş yeri olsun gerek telefonda görüşüyoruz.
Yani.
Çiko Baba sahiplendirme yapacak. İşe girdiği için, uçuramadığı için, zaman olmadığı için.
Çok güzel kuşlar sahipleri. Hazır kuşlar bir daha. Hazır böyle.
Onlar anlat bir kuşları hangisi?
Bu geçen atışlı bir dumanlı atmıştım YouTube'a beni takip eden arkadaşlar.
Tamam.
Onun bir yuva bir erkek kardeşi.
Evet, durumu nedir?
Durumu şu anda hazır. Çok güzel. Alan arkadaş eşe vurup uçuracak. Erkek bir yavru.
Şu anda hazır hala o oynayan kuş.
Aktif hazır hazır aktif hazır. Tabi. Bugün bile uçurdum 2,5 saat bile.
Ne yapıyor?
Abi şimdi ne yapıyor dersem
Adını söyle, fazlası onların olsun.
yani 20 metrenin üstü 30 metrenin üstü oyunlar çıkarıyor. 3 takla 5 takla bazen 10 takla. Güzel.
Evet.
Altı zırh gibi üstü zırh gibi her tarafı güzel. Uçumu temiz.
Havada da kalıyor.
Çok güzel.
Arkadaşlar valla
Kuş çok güzel. Atışlı dumanlının abisi. Yeni zaten bunun bir kardeşlerini uçuruyor, şu kardeşini uçuruyor. Bu da Ali abim dedi ya dün. <laughs> Satma
şimdi görürse.
İçinde uçan çok abi, ne yapayım, bu da hazır. Çok güzel. Al, yeni yeni çamların şeyine gelmeye başladı. Deparı neparı çok güzel. Bu da hazır. Bu da hazır. Hazır.
Bunlar kalkmasın şimdi.
Yok yok kalkmaz, uçurdum ya.
Uçtu mu bunlar sabah?
Uçtu demiş ki geldi yine vardı işte o.
He tamam tamam. Evet, altı zırh gibi vallahi inene kadar.
Bak. Bu erkek o dişi zaten. Bu takım var.
Başka var mı?
Var.
At bakalım. Bu da yeni başlamış böyle ufak ufak.
Aa bak bu da var. Yeni yeni bir şeyler yapmaya var.
Hedefi yoklamaya başlamış. Arkadaşlar burada güzel kuşlar var. Bu sene özellikle, geçen sene olsun bu sene olsun. Yarışlarda güzel dereceler yaptı. İlk onun içinde bir sürü kuş oldu. Bakalım şimdi ne çıkacak. Burası da arkadaşlar benim kuş beslediğim yere şu karşıdaki bina mesafesi, bir mesafe var. Yakın olduğumuz için gel git problem olmuyor.
Şimdi o ikisi var. Burada.
Aman aman.
Tamam.
Yavaş.
Şu bozdumanı yavruyken uçurdum, oynattıydım.
Tamam.
Bir daha da uçurmadım. Bu da oyunlu bir kuş dişi. Yine bu da hazır. Caner. 1,5-2 saat havada kalır. Çok güzel taklalı maklalı.
Dişi mi?
Uçumu, yüksek uçumu, altı altı her şey zırh gibi. Bu da erkek büyük ihtimal.
Erkek, evet erkek. He, iki dişi iki erkek oldu o zaman burası.
Evet.
Evet. Arkadaşlar abiler görmüş olduğunuz gibi sadece şu
Bunlar hazır kuşlar ama şu boz dumanlı epey de uçurmuyordum.
boz dumanlı hariç.
Kanatları geldi hani antrenman mesela o da uçar.
Arkadaşlar ihtiyacı olan ustaya başlıkta telefon numarası arkadaşlar. Özellikle söylüyorum, başlıkta telefon numarası. WhatsApp'ını falan yaptın mı?
Yaptım abi, sistem hepsini yaptım.
Telefonu bozulmuştu da WhatsApp.
Özellikle bak, özellikle diyorum uçurucu arkadaşlar alsın bu kuşlar, uçursunlar.
Evet arkadaşlar ihtiyacı olan ustama ulaşsın. Kendinize çok iyi bakın. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Vallahi eklemek istediğim bir şey yine her zamanki gibi alan iyi kuş alacak.
Sen de
Yani uçurucu arkadaşlar alırsa daha iyi olur.
arayanları üzme. Az çok deme.
Yani uçan kuşlar yani şu, yani bunlar hep 2 saat, 1,5-2 saat havada kalan kuşlar.
Tamam. İşte körelmesin ver de. Kuşlar hani sen işe girdiğin için körelmesin burada.
Yani ben onları da uçuramadım da yazık günah olmasın diye.
He. Uçursunlar.
Uçursunlar, baksınlar abi kuşlara. Güzel kuşlar.
Evet arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar. Tekrardan çalışan abilerime de hayırlı işler diliyorum. Allah'ın izniyle de arkadaşlar yarın bir aksilik, zarar ziyan olmazsa yarın yarışa kuş atacağım ben de.
İnşallah inşallah.
İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kuşun adını söylemiyorum. Nazar değmesin. <laughs> Kuşumuz fena değil. Dün biraz güzel işler yaptı. Bizi heyecanlandırdı. Bakalım kısmet işleri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.